Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'i alacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ikimiz de Brawl Pass'i bitirdik. Bengisu'nun 180 elması, benim ise 171 elmasım var arkadaşlar. Yani alalım değil mi? <laughs>
Evet arkadaşlar ve karakter çıkmasını umuyoruz.
Yani Colette dışında böyle Max olur, Leon olur, Crow olur.
Yani normalde arkadaşlar 35 gün kala falan ikimizin de elmasları tamamdı. Ama Colette'in devri geçti dedik biz. Diğerini bekleyelim dedik. Sonra bekleyemez olduk.
Yani çok uzun sürdü gelmesi. <clears throat> Yaklaşık belki 10 gün sonra yayınlayabilirler ama yine de yani boş verin dedik. Brawl Pass'i alacağız arkadaşlar.
Evet.
Alıyoruz değil mi?
Alıyoruz.
Bas. Ben de basacağım, bas.
Hadi. Bastım gitti.
Bas.
Bastım gitti.
Ben almayacağım. <laughs> Hayır, alacağım arkadaşlar.
Kötü Colette'i alıyorum.
Dur hemen al.
Arkadaşlar ilk kötü Colette'i alın.
Ana aldırtmıyormuş. Al Colette'i.
Olmuyor ya. Tüh.
Ben almasam mı ya?
Dur. İlk <laughs>
<laughs> Hayır. Tamam alacağım.
Poco Star'ı aldım.
Tamam arkadaşlar, ben de etkinleştireyim.
Evet. Mega Allah'ım inşallah.
Ve bastım ve geldi Brawl Pass arkadaşlar.
5 yazdı ya.
Keşke almasaydım.
<laughs>
Berbat bir şey. Neyse Colette'i aldım arkadaşlar hemen. Colette artık bizimle beraber. Oo, artık Brawl Pass'im var, çok iyi. Dur hemen şey yapayım ben. Rengimi değiştireyim. Ad rengimi değiştireceğim. Aa, çok çıkmış olabilir. <laughs> Ses çok çıkmış olabilir. Art rengimi hemen mavi yaptım. Efsane oldu. Ve mavi güzel bir karakter. 8 bit yapalım şöyle. Veya şunu yapabiliriz. Oğlum çok iyi ya. Çok hoş. Art rengi efsane.
Daha karakter çıkmadı.
Hiç mi?
Evet.
Ha, şeydesin daha.
Ve 16'dayım. Mega kutu.
Çok iyi oldu lan.
Karakter çıkmasını umuyorum arkadaşlar. Haydi bismillah. 5 yazdı.
5 yaz. Sonuncu muydu bu?
Yok, ikinci.
Ha. Şimdi arkadaşlar ben de Poco Star'ı alayım. Aldım. Güzel, Poco Star güzel bir şey. Hadi. Hadi. Şimdi arkadaşlar hemen bir <laughs> taktik yapayım. Taktikle hemen şunu şöyle. Ad rengimizi de yeşil yapalım.
Taktik videosunda hallettik arkadaşlar.
Savaşçılardan oha ya Colette geldi ya. Colette, oye Colette. Oo, Colette'i seçtim. Evet. Dur Colette'in şeyini alayım bir de. Hemen.
Nerede kötü Colette?
Colette'e geldim ve daha karakter çıkmadı arkadaşlar.
Aa, yanlışlıkla. Mega kutuya bastım yanlışlıkla. Allah'ım lütfen 8 falan yazsın. Zaten 6 yazar da büyük ihtimalle. Lütfen bir karakter. Lütfen Allah'ım. Ve 5 yazdı.
Almasa mıydık ya?
<laughs> Gerçekten bir an düşündüm şu an.
Yeni karaktere de az kalmıştı. Yine 5 yaz.
<laughs> Bengisu ümidini
Dördüncü kutumu açtım. Mega kutumu açtım ve daha karakter çıkmadı arkadaşlar.
zaten 4 tane yok mu?
5 tane var.
Bengisu taktik yap bence artık. Ben daha taktik yapamamıştım. Taktiğim bu arada şunu şey yapalım. Kıyafetiyle seçelim. Şöyle güzel Colette'imizi alalım. Berbat.
Kalan bir ögede şey vardı.
Hadi.
Ama bu büyük kutu.
Hadi be.
Shelly'nin aksesuarını verdi arkadaşlar.
Neyse biz taktiğe devam edelim.
Dükkanda olmasından <laughs> anlamalıydım.
<laughs> Şimdi arkadaşlar adımın öyle yaptıktan sonra Rozetmen'i destekliyorum. Rozetmen'i zaten destekliyordum. Desteklemeye devam ediyorum. Sonra buradan bir güç puanı aldım. Sonra buradakilere baktım. Sonuna kadar geldim dükkana. Sonra çıktım. Savaşçılardan Colette'e girdim. Yine 3 kere döndürdüm. 1, 2 ve 3 kere döndürdükten sonra arkasında ne var be onun? Sonra hadi bakalım. <clears throat> Bastım. Allah'ım lütfen. Lütfen. Bir karakter 5 yazdı arkadaşlar ya. Çok kötü.
6 yazdı. 6 yazdı.
Bengisi karakter geldi. Hadi.
İnşallah.
Bir karakter. Bir karakter.
Evet.
Yavaş aç. Yavaş aç. Hiç şeyin var mıydı hatırlıyor musun? Dükkanda başka aksesuar var mıydı?
Birinin vardı.
Bengisi o zaman aksesuar çıkmış olabilir. Özür dilerim.
Bak benim bir de ya.
Şimdi devam ediyorum ben.
Allah'ım.
Allah'ım.
Son mega kutum.
Allah'ım lütfen ya. Bir karakter ya. Ay aynen bir karakter. Bir karakter çıksın ya. Şu yüzü de alalım. Bir karakter Allah'ım lütfen. 86 altın ve 2 kalan Ege. Buradan çıkmasını hiç beklemiyorum zaten.
Evet, yine bir de
Rozet paketimi açtım.
ne çıkacak merak ediyorum.
Abi bir için şey çıktı.
Oha, Bibi çıktı, Bibi çıktı. Büyük kutudan Bibi çıktı.
Gerçekten mi? Oha!
Oha, Bibi çıktı. Arkadaşlar bir sonraki videoda Bibi'yi size gösteririm.
Şimdi de gösterirsin.
Nasıl göstereyim?
Dur.
Benim ekranımdan paylaşın.
Hayır ama ben de gözüküyorsun ya. Anladın.
He tamam. Hemen seçiyorum Bibi'yi.
Bibi çıktı ya. Allah kahretsin.
Evet arkadaşlar, oynamadığımı da şuradan görebilirsiniz.
Ben bir...
Yeni aldığım için. Daha önce çıkmadığını.
Dur ben daha sana şey yapmadım.
Ha, göster.
Evet arkadaşlar daha yeni gelmiş. 0 kupa. Benimki de 0 kupa. Şu an Colette. Arkadaşlar ben de devam ediyorum. Allah'ım lütfen bir karakter. Bir karakter. Belki çıkmıştır lan.
<laughs>
<laughs> Çıkmadı. Öf ya çıkmadı. Devam ediyorum. İkinci mega kutum. Allah'ım. <laughs>
Benim son bir mega kutum kaldı.
Kaldı. Tamam aç bakalım.
Dur megaya da.
Ha, sen daha var mısın? Allah'ım lütfen 7 yazsın veya 6 yazsın. Lütfen Allah'ım ve...
8 yazıyordu değil mi?
Evet 5 yazdı. Oy oy.
<laughs> Hayır.
Sadece Colette çıkmasın Allah'ım ya.
Ben şimdi Bibi'ye veriyorum bunları.
Ver. Bibi çok iyi karakter. Allah'ım lütfen. Lütfen Allah'ım. Hadi 49 tamam anladık. 49 tamam hiç vermedin. Şunları da şeye yatır. Emze yatır. Büyük kutu. Allah'ım lütfen. Lütfen bir karakter.
Son mega kutumu açıyorum.
Ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen karakter çıksın. Yaklaşık 2 haftadır falan bana karakter çıkmıyor.
Allah'ım bana da lütfen karakter çıksın. Bana.
6 yazdı, 6 yazdı, 6 yazdı.
Gerçekten mi?
Dükkanda artık bir şey kalmamıştı.
Aç. Aç. Oha çok heyecanlı. Aç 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 hemen aç. <laughs> Çok merak ediyorum.
Dur.
Şu an ikinci bir karakter daha çıkarsa Allah'ım bana da lütfen çıksın.
Evet. Oley!
Oha! Oha Crow çıktı. Oha! <laughs> Oha Crow çıktı.
Kalan bonus da verdi.
Oha!
<laughs> 200 jeton.
Oha Bengüsü Crow'u al hemen Crow'u al. Crow çıktı.
Evet arkadaşlar, onu da hemen göstereyim.
Ya! Ya bana nasıl çıkmaz? Allah'ım lütfen.
Crow'u da gösterdim. Gözüküyorum değil mi?
Evet. Allah'ım lütfen. Lütfen Allah'ım.
Evet, son.
Bana da bir dakika bir dakika ben açayım bir.
Ha.
<laughs> Lütfen Allah'ım. Bana da bir karakter bir altı yazsın. Aksesuar bile çıksa tamam derim.
<laughs>
Ve yine 5.
Kaç tane mega kutum kaldı?
Bilmiyorum. 2 tane açtım herhalde şu ana kadar.
Şimdi arkadaşlar 500 tane güç verme kartı geliyor. Onu da Crow'a vereceğim. Crow'a veriyor.
Ver bence Crow efsane ya.
Yani efsane.
Oğlum yanlışa verecektim az kalsın. Jackie'ye veriyordum. Bibi'ye ver bunu. Ya Allah'ım lütfen ya.
Ya çıkar ya.
Crow çıktı. Çocuğa Crow çıktı ya. Ya bana çıkmazsa çok üzülürüm ya. Bir efsane ver.
Çocuk dediği de kuzeni.
Ya Allah'ım. Allah'ım lütfen ya. Ya. Ya bir şey çıkmazsa gerçekten çok üzülürüm.
Ağlayabilir.
Ağlarım.
<laughs>
Ya ama gerçekten ya. Bir şey çıksın ya.
Evet, benim Brawl Pass'im bitti arkadaşlar.
<clears throat>
Bu Brawl Pass'te 3 karakterle ayrıldım. Colette, Crow, Bibi.
Ya süper bir şey ya seninki şu an.
Mutluyum. 2 tane aksesuar geldi.
Tabii mutlu olursun.
<laughs>
Crow çıktı. Daha nasıl mutlu olamayacaksın?
Ve arkadaşlar 4050 lira param var.
Gerçekten benim kaç?
Evet.
Benim 2400 lira falan. Oğlum.
Çok iyidir.
Benim kaç mega kutum kaldı?
Kaç kalmış?
Bir tane.
Dur, dur. İşte hep taktik videosundan bunlar.
Bir dakika. Şey kullanmayayım daha. Yeni rozeti. Allah'ım lütfen. Omega kutudan bir tane ya.
Allah'ım.
Bir tane karakter ya. Bir tane efsanevi ya.
Lütfen Allah'ım karakter çıksın.
Ya. Lütfen. Açılmıyor artık, şey oldu.
Telefon kas.
Mal oldu <laughs> telefon. Lütfen ya. Buradan çıkar yani. Neden çıkmasın mesela?
Fazla hızlı gitmiyor. Bak bir. Ya şey.
Bir şey değil o. Şey değildi.
Gözüm artık.
Ya hayır, bunu da açma şimdi. Hı.
<laughs> Lütfen Allah'ım.
76 aynen. Ya Allah'ım lütfen ya. Lütfen. Lütfen beni duyuyorsan Allah'ım.
Duyuyordur.
Yani. Ya bir karakter lütfen ya. Lütfen.
Başka yok mu?
Karakter çıkmazsa hayır yok.
Olması lazım.
Sadece o mega kutu var. Hayır bunu açma.
O
Allah'ım lütfen. Bana hiç karakter çıkmadı. Lütfen Allah'ım. Durun hemen minik taktikler yapayım ben. Şunu şöyle, tamam bunu yaptık zaten. Sonra dükkandan ya Crow çıktı. Çocuğa Crow çıktı. Bu nedir ya?
şey çıkabilir aksesuar. Bence o aksesuar satın al.
Çıkar tabi.
Çıkmaması için.
Alayım mı? Aldım hadi.
Çıkmasın diye yani.
Tamam aldım. Savaşçılar ne biri? Ne oldu ki bir? Aksesuar gelmiş miydi ki? Hangisine bir diyor lan? Ha şey. Tamam.
Yoksa.
Az önce aldığımız. Şunu ekle. Veya bu mu olsa? Aynen bu daha iyi. Allah'ım. <clears throat> Lütfen. Lütfen Allah'ım. Ya Crow çıktı. Şunun güzelliğine bak ya. Şunun güzelliğine bak ya. Ah ah. Allah'ım. Lütfen bir karakter ya bir. Oha bundan bir şey çıkabilir ha. Evet.
Evet.
Ne çıktı?
Oh!
Frank çıktı.
Oha!
Frank çıktı.
Frank çıktı oha!
Allah'ım teşekkür ederim. Allah'ım bir tane daha, bir tane ya, bir tane Leon, bir tane Crow.
Sen de buldukça buluyorsun.
<laughs> Hayır. Ama sana bak, hem Bibi hem de bir tane daha şey çıktı. Lütfen Allah'ım bana da bir karakter. Lütfen.
Bana da kar çıkmadı.
Sadece
Lütfen Allah'ım çıksın.
6 yazsın ya.
Evet. Evet.
Var mıydı hemen bir düşüneyim. Aksesuar olabilir.
Yok, satın aldırttırdım sana aksesuarı.
Başka olabilir ama. Allah'ım lütfen bu bir karakter olsun. Lütfen bu bir karakter olsun Allah'ım.
Lütfen Allah'ım.
Sen bas Bengisu. Dur hemen basma. Bir öncekinde arkadaşlar siz görmediniz ama Bengisu'ya ben bastım, dur dur. Sonra Crow çıktı. Bas Bengisu.
İşte bu.
Cin çıktı.
Oha! Oha, cin çıktı.
Cin çıkacak. Cin çıkacak.
<laughs> Oha.
Evet yani işte
Herhalde fix olarak iki <laughs> karakter veriyorlar arkadaşlar. Oha.
yani çok bir şey çıkmadı işte gördüğünüz gibi. Sadece bir Cin ve Frank çıktı yani. Bunlar ne ki yani?
<laughs>
Ama çocuğa Crow çıktı ya. Bu nasıl bir şey bu ya? Buna üzüldüm ama gerçekten Crow çıktı ya sana. Çok kıskandım şu an seni. Oy hey. Evet arkadaşlar şu an Bengüs'e Crow çıktı. Bengüsü Crow. <laughs> Ya nasıl Crow ya?
Chrome'u yükseltiyorum arkadaşlar. Bibimi yükseltiyorum şu anda.
Şu an 5. seviye şey Cin. Hadi bakalım. Colette'i de yükseltelim. Oğlum Frank çıktı aslında. Frank'i bayağı istiyordum ben. İyi çıktı aslında.
Bir de sevinmiyor.
Yani aslında sevinilebilecek bir şey ama yani bilemiyorum. <clears throat>
Ama arkadaşlar herhalde herkese iki karakter veriyorlardı.
Bakayım bir şöyle. Hepsini aldık değil mi? Önceki sezon olsa önceki sezonu alırdım arkadaşlar ama alınmıyor. Yani Surge'ü daha çok isterdim ama. Neyse dediğim gibi çok bir şey olmadı. Sadece cin çıktı yani. Demiştim cin çıkacak diye çıktı. <laughs> Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Nasıl ya? Oğlum ben cini yükseltmedim mi? 5. seviye. <clears throat> Oy.
Evet.
Burada 1. seviye diyor. Bu nasıl bir şey?
Oyun kasıyor. Heh, tamam.
Heh tamam şimdi oldu. Neyse arkadaşlar. Benim senin de şey 1. seviye diye gözüküyor. Crow. Ya Crow çıktı ya.
Nasıl ya?
Crow çıktı. Yeniden girdim. Oldu. Şimdi arkadaşlar bu video bu kadardı. Gördüğünüz gibi taktik yaptık. Taktik yaptık. <laughs> Evet arkadaşlar Crow çıktı. <laughs> Ya nasıl ya? Bana nasıl çıkmadı ya? Üzülüyorum. Sen bitir.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.